Yandan bakınca burnum büyük görünüyor. Bunun nedeni ne olabilir?
Evet, burnun büyük görülmesi. Herhalde hastaların en büyük sorunu bu. Burnun büyük görünüyor. Önden ya da yandan. Şimdi bir kere yandan bakınca burnun büyük görünüyor ne demek? Burun şu demek. Yandan baktığın zaman burnun öne doğru olan çıkıntısı fazlaysa eşittir burun büyük görünüyor. Yani yandan baktığında öne doğru olan çıkıntısı şu mesafe eşittir projeksiyon demek. Yani bu projeksiyon fazlaysa eşittir burun büyük demek. İki, burnun başlangıç ve bitiş noktası diyelim. Burnun kökü ve burnun ucu. Bu mesafe burun ucu aşağıya düşükse uzun demek, bu da burnun büyüklüğü demek. Şimdi burada daha çok anlatılmak ya da sorulmak istenen burnun projeksiyonu diye düşünüyorum. Çünkü yandan bakınca daha çok göze batan şey burnun öne doğru olan çıkıntısı. Peki bu fazlaysa ne anlama geliyor ya da bunun sebebi ne olabilir? İki tane sebebi var bunun. Bir, gerçekten projeksiyonu fazladır bir burnun bundan dolayı. İki, yanındaki enstrümanların boyları kısadır. Nedir yanındaki enstrümanlar profilde? Birisi alın, birisi de çene. Alın geride, çene geride ise burnun projeksiyonu yani yüksekliği normal bile olsa fazlaymış gibi gözükecek. Ne demek bu? Şu demek. Benim boyum 1.76, yanıma iki tane 2.20'lik adam koyarsam benim boyum kısa. Benim boyum 1.76, yanıma iki tane 1.40'lık adam koyarsan benim burnum uzun. Buradaki benim boyum eşittir burun aslında. Yanındaki objeler kısaysa, küçükse ben büyükmüş gibi görünürüm. Yanımdaki objeler büyükse ben küçükmüş gibi görünürüm. Peki o zaman buradaki çözüm ne? Çözüm alna ve çeneye de müdahale etmek. İşte bu yüzden zaten bu ameliyatı yaparken hani profile de biraz dokunuyoruz diyoruz. Uzunluk konusuna gelince yandan bakında uzunluk, onu çözmek bir miktar daha kolay. Nasıl kolay? Burun ucu aşağıya doğru düşük, yukarı doğru kaldırdığın zaman otomatik olarak zaten burun kısalmış oluyor. Dolayısıyla özetleyecek olursak ya alın geridedir, ya çene geridedir ya da burun öndedir. Ama sebep ne olursa olsun çözümsüz değildir. Hepsinin bir çözümü var.